Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğimiz videomuz Doktor Terör Volkan Adası etkinliğine yönelik bir video ve hazırladığımız birliklerimiz üç gemi meşale, beş gemi helikopter. Helikopterimizin süresi bitmek üzere. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, şurada kalmış yirmi bir saat. Şu an itibariyle maksimum seviyeye geldi. Ve Doktor Terör Volkan Adası'nda bir deneme yapacağız. Daha önce hiç kullanmadım. Doğru düzgün. İlk aşamalar her zaman kolaydır. Evet. Bullet'in enerji içeceği. üç gemi meşale önden çıkartıyoruz. Ardından helikopterleri çıkartıyoruz. Gerçi tekrardan söylüyorum. İlk aşamalar elbette kolay. Şöyle biraz böcek de göndereyim. Güzel. İlk aşamalar, birinci aşama, ikinci aşama belki yaylımla bile inebilir. Ama ben yaylımla indirmeyi sevmiyorum. Hemen ikinci aşama hızlı bir şekilde devam edelim. Evet. Sağdan devam. Ve bitti. <clears throat> Küt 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 küt. Yani birkaç kez kullandım helikopterleri. Ben pek başarılı olamadım. Başarılı olanlar var ama ben olamadım. O yüzden pek kullanmadım. Şu anda son, e, tesadüfen kullanıyorum. Yani sadece deneme amaçlı kullanıyorum helikopterleri. Aslında fena değil ama yine de ben alışamadım. <clears throat> Bazı birliklere gerçekten alışmak gerekiyor. Yani iyi olması, kötü olması önemli değil. Önemli olan alışkanlık. Alıştığınız takdirde her türlü birliği rahatlıkla kullanırsınız.
Evet, Volkan Adası aşama üç. Gayet kolay. Meşaleler gibi olmasa da şu roketler bir nevi meşaleye benziyorlar. Yani işaret atıyorsun. İşaretin süresi bitinceye kadar işarete riayet ediyorlar. Ama işaretin süresi bittiğinde kafalarına göre hareket ediyorlar. Aynı meşaleler gibi. Evet, yine sağdan devam. Soldan da çıkılabilir aslında. Evet, meşaleler hızlı hareket ediyor. Hızlı hareket ettiği için önden gidiyorlar. Helikopterler de arkadan takip ediyor. Aynı taktiği şeyde de kullanabilirsiniz. Ee, savaş gemisinde. Tabii meşaleyi aktif etmeniz gerekiyor. Yani şu taktiğin aynısını bence savaş gemisinde de deneyin. Ben meşaleyi açtım ama henüz daha birinci aşamada olduğu için kullanmıyorum. Yani savaş gemisinde. Ama yükseltirsem belki bu şekilde üç gemi meşale, beş gemi e, helikopter ve bulletin enerjisiyle birlikte savaş gemisinde de kullanabilirim. İlk başlarda biraz alışma, alışma süreci olur. Sonrasında alışıp rahat rahat kullanırım. Aynısını siz de deneyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Gayet başarılı. Şimdilik ilk beş aşama kolay geçti. Sorunsuz. altıncı aşamadan itibaren biraz zorlaşır. Bakalım yedinci aşama nasıl olacak.
Ver gaz gitsin. Hoppa. Evet, ilk beş aşama başarılıydı. Teşekkür ediyoruz helikopterlere. Altıncı aşama bakalım nasıl olacak. Şimdi sağdan gidilmez. Yani gidilir de çok zaman harcarsın. Soldan çıkalım. Boom topunu oyalasın. Şuradaki taretlere de meşaleler oyalasın. Güzel. Şu üstteki şok atarı ve, ve boom topunu alalım. Tamamdır. Burası da bitti. Evet. Doktor Terör Volkan Adası aşama altı küt gitti. Canımız. Hadi gelsin bakalım ganimetlerimiz. Evet, bir tane kristalimiz geldi. Belki şans eseri iki gelir dedim ama gelmedi. Küt, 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 küt. Aferin size. Bir tane kristalimiz ve bir tane istihbaratımız geldi. Evet, son aşamadayız arkadaşlar. Tekrardan saldır diyelim. Ve bu toplarından bir kurtulalım. Şu yaylım ateşi güçlü olması gerçekten harika bir şey. Kabile bonusları sayesinde yaylım ateşi yüzde elli daha güçlü. Hakikaten harika vuruyor.
Eyvah eyvah. Bayağı dağıldık. Ya bu kadar dağılmalarına gerek yoktu ama. Neyse şöyle bir toplayalım şunları. Tamam. Ver gaz geçsin. Harikasın. Ay. Evet, burada da bir tane kristalimiz garanti geldi. İkincisi maalesef gelmedi. Bazen şans eseri iki tane geliyor. Evet, bir tane zayiatımız var. Sıkıntı değil. Sonuç itibariyle ne yaptık? Doktor Terör Volkan etkinliğini tamamladık. Evet, seni yendik. Bir sonrakinde görüşürüz. Elimize kolumuza sağlık. Evet arkadaşlar, e, tipimiz bu. Bir kişiye ihtiyacımız var. Zoka kullanmayı bilen bir kişiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Buyurun gelin Zokacı arkadaşlar. Bekleriz. Videomuz da burada son buluyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.